Sayın Cumhurbaşkanım, değerli basın mensupları, Cumhuriyet Meclisi'nin yeni yasama yılını bugün açmış bulunuyoruz. Başta Sayın Cumhurbaşkanımıza katıldığı için teşekkür ediyoruz. Milli davada Sayın e, içeride de vurguladım, genel kurul salonunda da vurguladım. Sayın Cumhurbaşkanımızın, hükümetimizin ve Anavatan Türkiye'nin müştereken yürütmüş olduğu egemen eşitlik mücadelemizde de kendisinin yanındayız. İki devletli çözüm olursa olur, olmazsa zaten biz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti'ni kurduk. Cumhuriyet Meclisimiz burada en e, halkımızın en yüce iradesi mecliste temsil ediliyor. Devletin varlığını ve bağımsızlığını, halkımızın egemenliğini koruyacağımıza dair and içtik. Cumhurbaşkanımızla aynı andı içti. Cumhurbaşkanımızı milli dava konusunda destekliyoruz. Yanında yer alıyoruz. Anavatan Türkiye Cumhurbaşkanı'nın da hem geçen yıl hem bu yıl yapmış olduğu genel kuruldaki konuşmalarından dolayı ona da çok teşekkür ediyoruz ve yolumuza devam ediyoruz.
Ülkemize hizmet etmiş, şimdi aramızda olmayan çok sayıda milletvekiline, başbakana, meclis başkanına, hayatta olmayanlara Allah'tan rahmet diliyorum. Hayatta olanlara ve şu anda e, emeklilik yaşayanlara bir kez daha sağlık ve uzun ömürler diliyorum. Çünkü bu çatı altında büyük mücadeleler verilmiş. Kıbrıs Türk halkının bağımsızlığı, egemenliği, hürriyeti ve onurlu yaşamı için fevkalade çok meşakkatli, çok uzun saatler burada çalışılmış ve netice itibariyle şu anda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti on beş Kasım'da kırkıncı yılını kutlayacaktır. yirmi Temmuz iki bin yirmi dörtte Kıbrıs Barış Harekatı'nın ellinci yılını kutlayacağız. Dolayısıyla önemli aşamalardan geçmekteyiz. Bu bağlamda içeride de ifade edildi. Şu anda milli davamız adına yürütülmekte olan yeni siyasetimiz, egemen eşitliğimiz ve eşit uluslararası statümüzün teyit edilmeden Bizim resmi müzakerelere geçmemiz artık mümkün değildir. Dolayısıyla bu çatı altında elbette muhalefet farklı düşünebilir. Ama bu ülkenin geleceği için, gençliğimizin bekası için bütün bu uluslararası müzakereleri ve uluslararası temasları bu temelde yürütmemizin artık yaşamsal bir noktaya geldiğini, çünkü garanti ve anavatan Türkiye Cumhuriyeti'nin en yetkili ağzı saygıdeğer Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda yaptığı açıklamalar, yaptığı konuşmalar artık bu siyasetin daha da kökleşmekte olduğunu göstermektedir. Türk Devletler Teşkilatı'na gözlemci olarak oralarda yapılan çeşitli farklı toplantılarda bakanlarımızın zaman zaman kendi bayrağımızla toplantılara katılmaları gibi aşamalar Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti gerçeğini güçlendirmektedir. Tanınma elbette bir gün gelecektir. Buna yürekten inanıyoruz. Ama şu anda bütün dünya artık Kıbrıs'ta iki ayrı halk, iki ayrı demokrasi, iki ayrı devletin olduğunu hepsi yavaş yavaş öğrenmiş durumdadır. Dolayısıyla bu saygı çerçevesinde burada yapacağımız çalışmaların ne kadar önemli olduğunu altını çizerek bir kez daha vurgulamak istiyorum. Başbakanımız ifade etti içeride. Gerçekten geçmiş dönemde gerçekten reform niteliğinde çok sayıda çalışmanın da yapıldığını görüyoruz. Bir takım ekonomik sıkıntılar olabilir. Bir pandemiyi geçirdik. Ukrayna Savaşı dolayısıyla dünyada hala daha devam etmekte olan bir takım ciddi krizlerin olduğunu biliyoruz. Özellikle son günlerde petrol fiyatlarının, Brent petrolün yine yüz dolarlara kadar tırmanmakta olduğunu. Bu elbette çoğu ülkede olduğu gibi bizde de bir pahalılığa vesile olduğunu, Güney Kıbrıs'ta da böyle olduğunu hep birlikte görüyoruz. Dolayısıyla burada evet eleştiri olacaktır ama acımasız eleştirilerle işi siyaseten başka noktalara çekmek ve buradaki gençliği, buradaki halkı bir bakıma umutsuzluğa sürükleyecek nitelikte bir takım muhalefet çevrelerin yapmaya çalıştığı bir zihniyetin de doğru olmadığını vurgulamak istiyorum. Öz eleştiri yapacağız. Doğru çalışmaların yapılması için hep birlikte bunun mücadelesini vermek durumundayız. Bunu biliyoruz ama her şey bir noktaya kadar. Dolayısıyla ben şu anda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin geldiği aşamada esas itibariyle gerçekten kökleşmekte olduğunu, kurum ve kuruluşlarının kendi demokrasimiz içerisinde gittik sonra daha da inşallah daha da güçleneceğini ve bu meclis çatısı altında yeni dönemde, yeni yasama dönemde yapılacak bir takım reform çalışmaları gerek kamu maliyesinin, gerek şeffaflığın, hesap verebilirliğin ve elbette basın yasalarına da bir göz atılması gerektiğine ona da yürekten inanmak istiyorum. Çünkü artık öyle bir noktaya gelinmiştir ki e, klasik anlamda eski gazetecilik kendisini yeni sosyal medya gazeteciliğine bırakmış ve tabii burada çok farklı sıkıntıların da olduğunu görüyoruz. Herkes e, bir yere kadar e, ifade özgürlüğüne sahiptir. İfade özgürlüğü, fikir özgürlüğü, buna saygımız sonsuzdur. Ama böyle acımasız ve hadsiz bir şekilde insanlara hakaret etmek, ve diledikleri gibi hedef altına almak, bu da doğru değildir. Dolayısıyla bunlar da mutlak surette bu yeni çağda başka ülkelerde olduğu gibi mutlak surette gözden geçirilmesi gerektiğini söylemek istiyorum. Dolayısıyla yeni yasalam, yasama yılının hayırlara vesile olmasını temenni ederken Türkiye Cumhuriyeti'nin de artık bölgedeki hakimiyeti, dünyada söz sahibi bir ülke, özellikle Ukrayna Savaşı'ndan sonra Recep Tayyip Erdoğan Sayın Cumhurbaşkanı'nın üstlendiği liderlikle dünyada söz sahibi bir ülke olması, Doğu Akdeniz politikası, Doğu Akdeniz'de yaşananlar, değişen jeopolitik, jeostratejik her türlü gelişmelerle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin daha da yükselen bir değer olduğunu, hatta şöyle ifade edilmektedir. Birleşmiş Milletler toplantılarında çeşitli vesilelerle buna hep e, şahitlik ettim. Artık Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Kıbrıs meselesinin somut bir gerçeğidir. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti tanınmadan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kabul edilmeden artık Kıbrıs'ta ve bölgede barışın istikrarı da mümkün değildir. Dolayısıyla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti gerçeğine daha da sahip çıkarak güçlendirmek için bu çatı altında da, Yüce Meclisimiz çatı altında da çalışmaların ne kadar önemli olduğunu bir kez daha vurgulamak istiyorum. Ve tüm milletvekillerimize başarılar derken elbette bu mecliste çalışan, yıllarca emek harcayan ve meclis çalışmalarına büyük katkı koyan tüm meclis çalışanlarına da e, başarılar diyorum. Onlara da teşekkür etmek istiyorum. Ve inşallah bir yıl sonra yine Allah hepimize sağlık ve uzun ömürler versin. Orada olacağız. İnşallah gelecek yıl bugün yeni meclis binamızda Metehan bölgesinde yapılmakta olan Cumhurbaşkanlığı yerleşkesi ve yeni Cumhuriyet Meclisi binasında bu çalışmalar orada çok daha donanımlı, çok daha fazla milletvekillerinin ve meclis çalışanlarının daha sağlıklı koşullarda çalışabilecekleri bir imkanın inşallah orada yeşil alanları ile e, hayata geçmiş olduğunu göreceğiz. Bu benim temennimdir ve e, Yüce Meclisimize bunu yakıştırıyoruz. Çünkü bu binanın geçmişi bellidir. Ama netice itibariyle artık Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bir aşamaya gelmiş ve bundan sonraki süreçte inşallah gelecek nesiller, gençlerimizin bilahare siyasete girmesi, milletvekili olması ve onların da çok daha e, verimli e, bir takım çalışmalar yapabilmesi için bu yeni meclis binasının inşallah umut ediyorum ki hayırlara vesile olacağını herkesle bir kez daha paylaşır. Bir kez daha bu yasama meclisinin açılışı dolayısıyla beni davet eden Sayın Meclis Başkanımıza, tüm milletvekillerimize ve meclis çalışanlara hepsine bir kez daha saygılarımı sunuyorum. Hepsine başarılar diliyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.